Hacı amca ve arkadaşlarına çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Al bakalım.
Yelda ablaya çok teşekkür ederim.
Ablam eski dostlarına çok teşekkür ederim.
Yadigar abla ile Çankaya Yıldızlarına çok teşekkür ederim.
Onur Büyük Fidan'a çok teşekkür ederim.
Zahra Demir teşekkür ederim. Fatih Dere'ye çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Başak Mutlu'ma çok teşekkür ederim.
Emrah, Emrah Eminoğlu'na çok teşekkür ederim.
Okan Enleblecici'ye teşekkür ederim.
Selami Kali Kalioğlu'ya teşekkür ederim.
Onur Tekşen çok teşekkür ederim.
Savaş Güngör'e teşekkür ederim.
Ahmet Paksu'ya teşekkür ederim.
Tuğba Panar'a teşekkür ederim. Emin Ustaoğlu teşekkür ederim.
Yusuf ne yapıyorsun şimdi peki sen?
Abim için ağaç dikiyorum.
Aferin sana. Bedirhan ne yapıyorsun?
Ahmet Bedir için ağaç dikiyorum.
Aferin sana. Ahmet ne yapıyorsun?
Bedirhan ablam için ağaç dikiyorum.
Aferin sana. Yunus ne yapıyorsun?
Bahar ablam için ağaç.
Kim için? Bir daha söyle bakayım.
Bahar ablam için ağaç dikiyorum.
Aferin. Emine ne yapıyorsun?
Ağaç dikiyorum ve sık sık dua ediyorum.
Ne yapıyorsun? Bir daha söyle bakayım.
Bir de ablam için ağaç dikiyorum ve sık sık dua ediyorum.
Aferin Emine. Teşekkür ederiz Emine.